Birlikte komik videolara bakıyoruz. Sizin attığınız değil. Komik videolar işte. Neyse. Durun. Hadi başlayalım derken. Hadi başlayalım. Daha yeni banyoyu aldım. Ondan normal değilim neyse. Birazdan babam saçımı kurutabilir. Neyse. Sadece gülmeyeceğiz. Yani ağzıma su almadım.
Günleri, ayları, yılları say.
Nasıl komik bunlar?
Bir tek seni sevdim.
Ne oluyor lan?
Sen Leyla, ben Mecnun.
Dövülüyor.
Anlasın
Bir şey soracağım. Şimdi at, inek, koyun, üçünün yediği ot, boku farklı.
Bu nasıl komik?
Neden?
Ne diyor lan bu?
Bu nasıl bir sevda böyle düşman başına?
Hangi iti yaptı lan bunu?
Gecem gündüzüm karıştı, döndüm şaşkına.
Lan bu ne biçim bir göz?
Bir baktım ela gözüne, kara kaşına. Yandım eyvah eyvah.
Lan dişini nasıl fırçaladı? Oha. Abi ne yapıyor abi? Şu oha dememe challenge değil.
89, 90, 92. Bir kolda durursun. Ah, parmaklarına durursun. Maşallah maşallah. İlham dostun görmesin bunu. Ne dursun he? Aha, aha, maşallah maşallah.
Oha!
İlham dostun görmesin.
<laughs> Arkada biri yapıyormuş. Bir hakkım, iki hakkım kaldı, güldüm. Bu ne?
Geçenlerde bir ayakkabı aldım. Ayakkabıcı dedi ki abi dedi ilk hafta sıkabilir dedi ayağını dedi. Ben de ilk hafta giymedim.
Dört tarafı kareyle kaplı yer. Deniz. Bir küçüğü. Göl. Bir küçüğü. Aaaa! <laughs> Leğen. Pas.
Onun Allah belasını versin abi.
Lan arkadaşlar ayağıyla
95 aldım, 60'a indirdi. Böyle bir şey var mı? Neymiş, kopya çekmişim.
Çektin mi?
Çektim abi.
Anne. Kız arkadaşım nerede benim? Ananın amında. Ananın amında kız arkadaşım.
Hiç gülmedim şu ana kadar. Bir kere güldüm.
Bana da inşallah bir şeyler kalır, sonrasında ben de yerim. Çünkü çok acıktım şu an.
Oğlum yarın akşam çok eğlenceli.
Çok eğlenceli olacak oğlum. Ben de geleyim lan.
Abi sen evlisin olmaz.
Lan izin aldım oğlum, izin aldım ya. Vallahi kaçacağım ben, en sonunda bu evden kaçacağım yani.
Kaç gel kanka bize. Müge Anlı sezon finaline girsin öyle. Buluyor, ne yapıyor?
Bu telefonu İzmit tramvayında buldum. Telefonun değeri yaklaşık 3000 lira. Amına kodumun oğlu, biraz dikkat etsene. Anana babana da mı acımıyorsun?
Arkadaşlar ne diyor? Amına koyduğumu diyor. Neyse. Özür dilerim. Bir hakkım kaldı.
10 tane şey söylüyor. 9'u yalan, biri de şüpheli.
Anlamadım arkadaşlar bunu.
Dolaşıyor Çorum'u Çankırı'yı. Bizim alemci Ali dayı. Ali dayı, Ali dayı.
Yarısı bisiklet, yarısı motor arkadaşlar, Etmedim.
gelecek nesillere bir öneriniz var mı? Gelmesinler.
Nedense fark etmedim.
Gelmesinler, gelmesinler.
Bünyamin seviyor musun? Sesli söyle Bünyamin. Sevmiyorsun değil mi? Al işte sevmiyor.
Seviyorum.
Urfa sana küsmüş.
Nasıl?
Çok iyi olmuş ama anam avradını sikeyim. Ayağını omuna koymuşsun avradını sikeyim hocası.
Geçmiş olsun. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Allah razı olsun senden de.
Sizin güzel yapmışsınız.
Çok güzel yapmışsın. O telefonu da iyi yapmışsın.
Ameliyat yapmışsınız.
La bak bana el artistlik ama sen benim kim olduğumu biliyor musun lan? Yo kimsin? Ben Bağcılar çocuğuyum. Ya biz orospu çocuk.
Aynaya karşı büyü yapılmaz. Sana seker. Ah Türkçüler. Anan içki. Ah Türkçü. Anne.
Ulan Berkcan Güven. Senin gibi tişörtümüzde Amerikanya bayrağı taşımıyoruz yeğenim.
Tişörtüne ne yazıyor bir baksana Allah için.
Kemal USA yazıyor. Kemal. Pardon. Özür dilerim.
İsa Musa müzik kutsa.
İyi akşamlar. Ben şimdi arkanızdan yürüdüm, sizin de korkmayın.
Yavaş yavaş.
Geçeceğim oradan yürüyeceğim rahat. Rica ederim. Rica. Ama istersen sen benim kadınım ol, ben senin yanında yürüyeyim. Ne diyorsun?
Ne diyorsun sen?
Ne diyorum ben ya? Alayım ben seni götüreyim bana diyorum yavrum. Ne diyorsun?
Ay kimse yok mu ya?
Ben varım ben gel. Ne bağırıyorsun ya? Ben varım alayım ben.
O şekilde kırdım tabletini, hala da aynı şeyi yapıyor. Telefonun üstüne bastım. Kırılmadı Allah'tan. Görmüyorsun çünkü.
Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak. Şerefsiz.
Sen kimsin terbiyesiz?
Aga niye kafamızı eğelim? Biz ilk başta yürüyoruz ya.
Abi ne zaman bırakacağım? Evi parkı düşeceğiz o benim.
Yüklü miktarda uyuşturucu ele geçirildi.
Yüzyıllardır Kara Fuat denen köpeğin soyunu kurutmak için yaşadım. Bana ne amına koyayım? Ne demek bana ne amına koyayım? Yüzyıllar oldu diyorum.
Elif uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa diyorum. Ne? Ne? Voleybolcuyum ben.
Ben çok iyi takip ederim.
E beni tanımadınız.
Vallahi yüzden çıkaramadım bakayım. Aa bakın baktan Fatma.
Ne?
Mutluluğun formülü nedir sizce?
Ne mutlu. Ne mutlu.